Arkadaşlar, bir önceki videomuzda sayılabilen isimlere giriş yaptık. Şimdi ise arkadaşlar sırada sayılamayanlar var. Peki sayılamayanlar nedir? Arkadaşlar, İngilizce'de bazı isimleri biz böyle tek parça olarak kabul ediyoruz. Bunları böyle bir, iki, üç diye yani birbirinden ayrı konseptler olarak görmüyoruz. Bunları bir bütün olarak görüyoruz ve bunları sayılamayanlar olarak kabul ediyoruz. Ve bu ilk başta verdiğimiz beş örnek var. Öncelikle bu beş örneği inceleyeceğiz. Normalde bu beş örnekte gördüğümüz her kelimeyi biz İngilizce'de çoğul olarak söyleyebiliyoruz. Örneğin mor renkteki kelimelere bakalım. Advice, tavsiye demek. Biz Türkçe'de tavsiyeler diyebiliyoruz. Mesela bize bazı tavsiyeler verdi. Bakın çoğul yapabiliyoruz. Ama bunu İngilizce'de yapamayacağız. Information, yani bilgi demek. Örneğin bilgisayardaki bütün bilgiler silindi. Bakın biz çoğul kullanabiliyoruz. Bilgiler diyoruz ama İngilizce'de çoğul kullanamayacağız. Ya da lightning, yıldırım demek arkadaşlar. İşte düşen yıldırımlar yangına sebep oldu. Ya da her yıl şu kadar yıldırım düşer gibi bazen çoğul olarak yıldırımlar diyebiliyoruz mesela Türkçe'de. Bunu kullanabiliriz ama İngilizce'de bunu çoğul yapamayacağız. Daha sonra furniture, mobilya demek. Örneğin mobilyaları değiştirdi. Annem mobilyaları değiştirdi. Bakın larla kullanıyoruz genelde. Çoğul halde söylüyoruz. Çünkü biz bunları arkadaşlar birbirinden ayrı tek tek üniteler kabul ediyoruz. Örneğin mobilyalar derken işte koltuklar, işte e, televizyon masası hepsini ayrı kabul ediyoruz. Ama İngilizce'de furniture tek bir konsept. Mobilya deyince hepsi tek parça. Yani bölünmez bir bütün gibi kabul ediliyor. O yüzden bunu da yine çoğul kullanamayacağız. Ve son olarak money. Para ifadesini, paraları ne yaptın? Bakın işte paraları harcadın değil mi? İşte paraları tatilde yedin değil mi? Bakın larla da söyleyebiliyoruz Türkçe'de ama İngilizce'de bunu yapamayacağız. Çünkü arkadaşlar bu beş örnekte gördüğümüz mor, mor renkte yazılı kelimeler İngilizce'de sayılamayan ifade olarak kabul ediliyor. Bunu örneklerle göstereceğiz ve Türkçe ile karşılaştıracağız. Daha sonra zaten altta verdiğim bütün sayılamayan hemen hemen birçoğu var burada. En azından bir fikir vermesi açısından bu aşağıdaki sayılamayan isimlere de göz atacağız. Ve şunu da söyleyelim arkadaşlar. Bu videoda gördüğümüz kelimeleri e ya da an ifadeleriyle kullanamıyoruz. Yani an advice diyemem ya da an information diyemem arkadaşlar. Bunlar sayılamayan olduğu için a ya da an ifadeleriyle kullanamıyorum. Ya da sayılarla da kullanamam. Mesela five advices ya da five information, beş bilgi ya da üç bilgi gibi böyle de kullanamam. Ya da çoğul kullanamam. Yani informations diyemem, furnitures diyemem, monies diyemem, advices diyemem arkadaşlar.
Şimdi örneklerimizle başlayalım. I have some advice for you. Sana bazı tavsiyelerim var. Bunu Türkçe'de de böyle söylüyoruz zaten. Bazı tavsiyeler diyoruz. Bak ama ağzımızdan çoğul çıkıyor. Ama İngilizce'de sana bir tavsiyem var diyemem. Bakın Türkçe'de diyebilirim bunu. Doğru mu? Sana bir tavsiyem var. Ama İngilizce'de an advice diyemem. Çünkü advice soyut bir şey kabul ediliyor. Tıpkı ruh gibi düşünün. Yani bu bilgi parçaları, bir tavsiye, iki tavsiye, üç tavsiye, bunlar arkadaşlar sayılabilir şeyler kabul edilmiyor. Türkçe'de ama biz diyebiliyoruz sana bir tavsiye, bana bir tavsiye verdi gibi. Aslında bu sayılabilen bir şey değil. Bizde de aslında bir diyoruz ama bunun sayılabilir olduğu için değil. Ya da çoğul kullanıyoruz. Tavsiyeler. Ama burada arkadaşlar bakın I have some advice. Bu sayılamayanlarla arkadaşlar some gibi ifadeleri sıklıkla kullanacağız. Yani bazı ya da biraz. Örneğin bana biraz tereyağı ver. Bakın birazı çok sık kullanacağız arkadaşlar. Bunun zaten ayrı bir dersini yapacağız. Some ifadesini ya da bazı. Some aynı zamanda bazı demek. I have some advice for you. Sana bazı tavsiyelerim var şeklinde. Demek ki parantez içerisinde yazılan şekilleri kullanamıyorum. Neden? Çünkü bunlar sayılabilir değil. Yani an advice ya da advices diyemiyorum. İkinci örnek. Information is stored in these hard disks. Bilgi is stored. Bakın pasif ifade depolanır, saklanır. In these hard disks. Bu hard disklerde depolanır. Bilgi bu hard disklerde depolanır. Peki ben Türkçe'de şöyle de söyleyebiliyorum. Bilgileri bu hard diskte saklıyoruz ya da bilgiler bu hard diskte depolanır. Aynı cümleyi ben Türkçe'de bilgiler diye de söyleyebiliyorum. Yani çoğul. Ama İngilizce'de bunu çoğul yapamam. Informations diyemem. Çünkü information sayılamayan bir isim olarak kabul ediliyor. Daha sonra bakın üçüncü örnekte a shepherd was struck by lightning and died. Bir çoban arkadaşlar was struck, burada da pasiflik var, çarpıldı. Ne tarafından? Yıldırım tarafından. Biz ne diyoruz? Yıldırım düştü ya da yıldırım çarptı diyoruz. Onlarda da çarpıldı diyor. Genelde pasif kullanılıyor bu ifade. Yani yıldırım tarafından çarpıldı çoban ve öldü. Ama bakın bir yıldırım diyemiyoruz. Yani evin üstüne bir yıldırım düştü. Belki Türkçe'de bunu böyle söylememde çok sorun yok. Evin üstüne bir yıldırım düştü. Ya da bir yıldırım e, tüm şehri mahvetti. Bakın öyle büyük bir yıldırım ki bir yıldırım tüm köyü mahvetti. Bakın burada bir diyebiliyorum ben Türkçe'de ama İngilizce'de diyemiyorum.
Daha sonra furniture, mobilya. We need some new furniture for the office. Office için bazı yeni mobilyalara ihtiyacımız var. Bakın Türkçe'de söylerken lar diyorum ama İngilizce'de furnitures çoğul olarak yazmıyoruz. Yani bazı yeni mobilyaya ihtiyacımız var diyor onlar. Çünkü mobilyayı tek parça olarak kabul ediyor. Yani bölünmez bir bütün gibi. Bir evin mobilyası bir parçadır. Yani iki mobilya, üç mobilya değil. Ama mesela mobilyayı oluşturan eşyaları sayabiliriz. Örneğin masalar ya da koltuklar, kanepeler. Bunları çoğul kullanabiliyoruz ama mobilya konseptini çoğul kullanamıyoruz. Ve son örneğimiz Where did you hide the money? Parayı nereye sakladın? Bakın Türkçe'de şöyle söyleyebilir miyim? Paraları nereye sakladın? Bakın larla da söyleyebiliyorum. Ama İngilizce'de monies diyemeyeceğim. Paraları nereye sakladın? Bu bize has bir özellik. Ama İngilizce'de bu tarz ifadeler sayılamayan kabul ediliyor. Bunları arkadaşlar bu videodakileri şimdilik aşinalık kazanabilirsiniz. Kelimelerin anlamına bakarken o kelimeye sözlükte countable ya da uncountable, sayılabilir ya da sayılamaz diye ifadeler yazar. Onlara göz atabilirsiniz ve ilerleyen süreçte yapacağımız okumalarda bir kelimenin başında e ya da n var mı ya da çoğul takısı almış mı, bu tarz detaylara da artık ufak ufak dikkat edersek bu, bu kuralı da artık içselleştirmiş oluruz. Yani bunları tek tek oturup ezberlemeyeceğiz. Zaten Türkçe mantıkla bunun yüzde doksanını biliyoruz. Yani Türkçe'de neyi? Örneğin arkadaşlar diyoruz. Biz Türkçe'de bunu sayıyorsak İngilizce'de de sayılıyor. Yani friends diyebilirim. Ya da işte isim diyoruz biz, doğru mu? İsim, isimler diyoruz. İngilizce'de de bunu sayabiliriz. Sadece bu videoda gördüğümüz gibi bazı istisnalar var. Bunlara da zamanla aşinalık kazanacağız. Bunları doğru kullanmadığınızda sizi karşı taraf kolaylıkla anlayacaktır. Yani advices derseniz, informations derseniz, furnitures derseniz, monies derseniz sizi karşı taraf yüzde yüz yine anlayacaktır. Ancak doğru kullanım bu. Bunu bilmemiz lazım. Şimdi aşağıdaki gruba bakalım. Bakın arkadaşlar, soyut şeyler genelde sayılamayan kabul ediyor İngilizce'de. Advice, tavsiye, information, bilgi, progress, ilerleme. Örneğin ilerlemeleri gözden geçirdik. Türkçe'de bakın çoğulla söyleyebiliyorum. İlerlemeleri. Hayır, ilerlemeyi gözden geçirdik. İngilizce'de bunu çoğul yapamam. News, haber. Haber demek. Her ne kadar sonunda S takısı da varsa bu aslında çoğul değil arkadaşlar. Haber ifadesi de sayılamayan bir şey. Örneğin haberleri izledim diyorum. Biz Türkçe'de çoğulla kullanıyoruz ama news ifadesi haberler demek değil. Haber demek zaten tekil. Luck, şans ya da fun, eğlence, work, iş, ödev gibi bunlar sayılmıyor arkadaşlar. Daha sonra bakın e, gıdalar, böyle tek tek olmayan gıdalar da sayılamayan kabul ediyor. Water, su, rice, pirinç, Ya da gold, bread, bu tarz şeyler arkadaşlar. Ekmek mesela İngilizce'de sayılamıyor. Çünkü bu arkadaşlar hani bizdeki konsept şu: bir ekmek derken bir somun ekmeği kastediyoruz. Ama İngilizce'de bunu böyle söyleyebiliyoruz. Bir somun ekmek diyebiliyoruz İngilizce'de ama somun ifadesini de eklememiz lazım. Ama bir ekmek diyemiyoruz. Daha sonra havayla ilgili bakın zaten lightning'i görmüştük. Rain, snow bu tarz üçüncü sıradaki kelimeler arkadaşlar. Weather, thunder, lightning, rain, snow bu tarz ifadeleri de sayamıyoruz. Örneğin yağmurlar başladı diyoruz biz Türkçe'de diyebiliriz ama İngilizce'de yağmurlar çoğul isim olarak kullanamayız. Rains deriz ama orada fiil olur, doğru mu? It rains a lot. Çok yağmur yağar. Burada rain'e gelen s takısı çoğul eki değil, e, geniş zaman eki olacaktır. Daha sonra bakın bagaj, çöp, ekipman ya da furniture, mobilya gibi ifadeleri de yine sayılamayan kabul ediyoruz. Ve arkadaşlar bakın luggage ya da baggage bu tarz ifadeleri sayılamayan kabul ediyoruz. Accommodation kalacak yer demek ya da homework ödev demek. Bunlar yine sayı, ödevlerimi yaptım. Bakın bizde sayılabilir gibi kabul ediliyor ama onlar da tek parça kabul ediliyor. Ve son sıraya bakarsak son satıra money, para, permission, müsaade, izin. Örneğin gerekli izinler alındı. Türkçe'de arkadaşlar çoğulla kullanıyoruz ama İngilizce'de tekille. Ya da research, araştırma diyoruz. Traffic, trafik ya da travel, seyahat demek. Bu tarz ifadeleri arkadaşlar İngilizce'de uncountable olduğu için çoğul halde kullanamıyoruz. Başına da e ya da n getirmiyoruz. Bu da bizim için önemli. iki yüz altmış altı ve altmış yedide gördüğümüz konular bizim için arkadaşlar bir şeyleri söyleyebilmek için çok elzem bir konu değil ama bir şeyleri doğru söylemek için elzem bir konu ve bunları her cümlede kullanıyoruz. Yani yaptığımız, söylediğimiz bugüne kadar iki yüz altmış videoda gördüğümüz her cümlede e, n ya da s takısı çoğul yapan takılar, bunların hepsini aslında kullandık. Şimdi sadece stratejik ya da sistematik bir analizini yapmış olduk ve bunların neden çoğul olup olamadığını ya da neden bazı kelimelerin e, n ile kullanıp kullanılıp bazılarının kullanılamadığını irdelemiş olduk.